Merhaba arkadaşlar, bugün Cemre Solmaz'ın Blackpink'e küfür edip Lisa'nın Money şarkısını kullandığı ile ilgili konuşacağız. Öncelikle Cemre Solmaz'ın Blackpink'e küfür edip etmediğini bilmediğimi söyleyeceğim. Eğer küfür ettiyse Lisa'nın Money şarkısını kullanmasının uygun olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu adil olmaz. Lisa çok iyi bir kız ve bence Cemre Solmaz parayı görünce çok değişti. Arkadaşlar şimdi Cemre Solmaz'ın o videosunu izliyoruz.
D J Bonbon Remix.
Some money, dropping all my money. Drop some money, all this so yummy.
Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlara yazın, görüşmek üzere.